Çocuğuma çok öfkeliyim ve bunu artık durdurmak istiyorum. Çocuğuma bağırıyorum ve sonra gece uyurken uyuyamıyor, ağlıyor, vicdan azabı çekiyorum diyen o kadar çok insan e, şu ana kadar Duygu ve Öfke grubuna katıldı ki ve e, otuz, o otuz günlük buluşmanın son veda gününe canlı olarak insanların katıldığı ve kendi yorumlarını, ilk gün neyle gelmiştim, şimdi neyle çıkıyorum dedikleri o anlattıkları yere bir katılmanızı, oraya bir şahitlik etmenizi o kadar arzu ederdim ki. İnsanların kendi hayatlarında ben çocuğuma sinirlendiğimi sanıyordum. Ben her şeyi sorumluluğunu aldığımı düşünüyordum. Meğer hayatımda sorumluluk almıyormuşum. Suçu hep birilerine atıyormuşum. Çocuğuma sinirlendiğimi sandığım anlarda meğer ben kendi içime. Biliyor musunuz, hayatımızda her şey bir kararla başladı. Karar verdim, eşimle evlendim. Karar verdim, şu okula gittim. Karar verdim, o yemeği yedim. Karar verdim, şunu yaptım. Karar verdim, bunu yapmadım. Ve bazen şunu kaçırıyoruz. Karar verme sorumluluğunu almadım ve şunu yaşamak zorunda kaldım. Burası çok önemli. Verdiğimiz kararları görüyoruz da karar vermekten korktuğumuzda önümüze çıkan şartlara boyun eğmek zorunda kaldığımız anları karar gibi görmüyoruz.